Aşağıda neler varmış?
Dinozor.
Dinozor.
Evet, bir bu dinozor.
Evet. Kaan'ın dinozoru. <laughs> Ama horoz gibi bağırdın. Dinozor horoz gibi bağırır.
Tamam.
Hav hav. <laughs> Dinozor nasıl bağırır?
Ağzına.
Wow yapar değil mi?
Wow, ne yapar?
Evet, wow yapar dinozor.
Wow. Peki bu ne yapar?
Evet.
Ne yapar bu?
O nasıl yapar? <laughs>
Bak ama o ne?
Ha, evde hamurlarım var ama bak hamurlara hiç dikkat etme. Onları yerine koy. Gel başka yerlere gidelim biz. Koy yerine. Evet, düşürmeyelim. Bu neymiş Kaan? Çekmeden bak, çekmeden. Neymiş Kaan o? Bir köpekmiş. O neymiş Kaan?
Nasıl çalışıyor bu? Nasıl çalışıyor baba? Nasıl çalışıyor?
Nasıl çalışıyor? Çalışmıyor. Öyle sadece oyuncak.
Öyle.
Evet, sadece oyuncak o.
Öyle. Aa, araba.
Evet, senin evde kırmızı gibi.
Ama ben yeşil istiyorum.
Ama kırmızı aldık sana.
Niye?
Sen kırmızıyı istedin geçen geldiğimizde.
Buna benziyor.
Evet, onu da al arkadan. Aferin benim oğluma. Ver onu da bana.
Neydi?
Aferin. Hah, böyle düzenleyelim, dağıtmayalım. Evet, bir tane de bisiklet varmış. Çantası da açılıyormuş.
Kısa da varmış.
Evet, bak onun arkası açılıyormuş, gördün mü?
Niye?
Arkasına malzeme koyuyorsun.
Senin
Gel bu tarafa gidelim. Evet.
araba burada.
Aa, scooter varmış.
Ama pembe.
Evet, ama pembe.
Baba.
Ama o da büyük abiler için. Evet, bu da abiler için scooter. Bunlar neymiş Kaan? Evet, şu an Kaan markete geldi arkadaşlar.
Ay bakayım su.
Neymiş bu?
Sonuç.
Evet. Marketten anons yap. Sayın Kaan İlter, lütfen buraya gelin. Anons yap, anons yap.
Ay bakayım su.
Al bakayım su. Tamam, teşekkür ederiz, içtik. Ama onu yerine koyman lazım. Suyumuzu yerine koyalım, değil mi? Evet, suyu yerine koyalım.
Markete değil mi acaba?
Evet, suyu oraya yerine koyalım babacığım. İçtik.
Biz markete geldik.
Evet, biz markete geldik. Bas bakalım düğmelere.
Burada ne varmış?
Orada da varmış. Evet.
Hayır. Ay bakayım.
Aldık. Teşekkürler. Kaan kasayla çok uğraştı arkadaşlar. Bu kasada bu kadar çok hesaplama.
Ay bakayım su.
Evet, onu da aldık. Market arabamızı hesaplıyoruz şu an. Ne kadarlık alışveriş yapmışız? Onu hesaplıyoruz Kaan'la. Suları yerine koymamız lazım bence.
Su düştü. Öbürü nerede?
O ne Kaan? Gösterir misin bana? Bir bakalım mı? Ne olduğuna bakalım mı be? Ama ne olduğuna bir bakalım. O ne? Ama yere asmak yok. Doğru değil mi?
Yemeğim düştü acaba.
Ha?
Bir hemen.
Kaan burada ne var? <laughs> Gel. Ya bu Kaan'ı bulamıyoruz ya.
A101'den almış. Balık var. Bakın bunda var. Deniz hayvanları.
Kaan bak, burada bir uzay aracı var. Burada bir uzay aracı var.
Olsa.
Evet, onu uzaya yollayalım mı? Seni de ondan beraber uzaya mı yollasak acaba?
Evet.
<laughs>
Bu ne be?
Bu ne be?
Oo!
O da uzay aracı. Evet, burada başka bir tane daha bir uzay aracı var.
Ne?
Bak burada başka bir tane daha bir uzay aracı var Kaan.
Kapatalım mı? Nasıl kapanıyor bu?
Evet.
Ne?
Kapakları öyle kapanıyor. Kapakları kapanmıyor Kaan.
Niye?
Burada başka bir şey daha var.
Robot mu bu?
Robot.
Bu ne?
Bu da bir robot.
Bu ne?
O da
Kumandası varmış.
bir robot.
Aa, toplar varmış.
Aa, toplar varmış. Renkli toplar varmış. Gel bakalım burada ne varmış Kaan?
Aa, bu da var.
Varmış ya.
Ne varmış orada? Evet. Burada da bir tane bir şey bulduk Kaan. Bu ne? Şöyle basalım mı? Kaan bu ne? Evet, Kaan çok takıldı buraya. Ne var burada Kaan? Bu ne? Ha?
Baksana şöyle bir hani
Hı.
100 lira ama pahalı mı?
Yuh.
Ha?
Neymiş o da?
Aç öyle. Aslında şey yapar yani çocuğu.
Neyse bakarız bakalım.
Alo.
Evet, ne oldu? Kimle konuşuyorsun?
Anne.
Kim geldi? <laughs> Anneanneyle mi konuşuyorsun?
Anneanne. Yok. Polis geldi.
Polis gelecek. Ara bakayım polisi.
Alo.
Alo?
Anneanne var mı sizde?
Anneanneke var mı?
Yok. Aa bak dolanıyor bu. Bunu sen değil mi? Ha. Ulan neymiş? Neymiş arkadaş?
O neymiş arkadaşlar? Tarif et bize, ne olduğunu göster Kaan. Ne o Kaan? Ne olduğunu bilmediği bir şey. Aa. Aa, hikaye anlatıyor Kaan sana.
Hikaye.
Evet, Kaan ve Buffy.
Hikaye başı.
Evet. Olabilir mi? Kaan ve Buffy olabilir mi Kaan?
Aa bizim evimiz MTV'den donat.
Aa. En sevdiğinden donatmış arkadaşlar.
Ormanda.
Burada ne var Kaan? Bu ne ya? O bir mantar. O neymiş? Onu bilmiyoruz.
Bu ne? Arkadaşlar bu bir sesler var burada.
Arkadaşlar.
Yüzüyor mu?
Ne o arkadaşlar?
Sesler yüzüyor mu acaba?
Baloncuklar var değil mi arkadaşlar? Kaan, oyuncaklarını aldın herhalde.
Ben çıkıyorum.
Evet, beğendin mi? Acele etme. Acele etme ama.